Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Burada oyunlarım gözüküyor şu anda. Bugünlük sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ve Brawl Stars'ımıza girişi yaptık. Arkadaşlar, belki birazdan kardeşim de gelebilir. O da video yapmaya gitti. Evet, bugün sizlerle birlikte hesabımı göstereceğim. 2-3 tur oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyunumuza girişimizi yaptık. Evet arkadaşlar, benim iki tane hesabım var. Şu anda Draco'yu açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şurada. Arkadaşlar, niye melodiyi açamıyorsunuz diyeyim. Arkadaşlar, ben bayağı gündür oyun oynamıyordum. Melodi geldiğinde. Sonradan şey yaptım. Sonra melodiyi açtım. Açmaya çalışırken sonra Draco'nun sezonu geldi. Sonra Draco'yu açmaya karar verdim ve melodiyi şimdilik açamıyorum. Sonra melodiyi açacağım. Sonra Chester'ı açacağım arkadaşlar. Hemen size karakterlerimi göstereyim. Karakterlerim böyle. En fazla oynadığım karakterler. Sandy'yi en fazla oynuyorum. Biraz sesi kısalım. Ve biraz da Leon. Leon'la oynuyorum. Leon'u 11 seviye yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve Crow. Crow'u da 11 seviye yapmaya çalışıyorum. Şu andalık 11 seviye yapmaya çalıştığım Leon ile Crow yapmaya çalışıyorum. Sandy'yi zaten yaptım. Sandy'yi seviyorum. Bir de arkadaşlar, buranın en sevdiğim karakter Edgar. Onun da hep aşağı açık. Ve böyle hepsini de açtım. Yarısını açtım. Geriye 3 tane kaldı. Altın 1, altın 2 ve altın 3 kaldı. Ben Edgar'ı bitirmeye çalışıyorum. Tabii ki Sandy ile çok fazla oynadığım için Sandy ile de yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, efsanevilerden kalanlar bir tek Meg,
Robot Rampage.
Chester ve Draco. Bunları açtıktan sonra efsanevilerin tümü bitecek. Arkadaşlar, biliyorsanız Brawl Stars oynayanlar bilir. 5 tane efsanevi Star Drop geldi. Ve içinden bana Mandy çıktı. Ve sonra arkadaşlar, benim 4 tane efsanevim kalmıştı Draco geldiği için. Benim geriye 3 tane kalmıştı. Spike, Meg ve Chester kalmıştı. Draco geldi. Spike, Meg, Chester ve Draco olmuştu. Şimdilik 5 tane Star Drop'tan, efsanevi Star Drop'tan Spike çıkardım. Bir de karakter olarak 2 tane karakter çıkardım. Bir de Mandy'yi çıkardım. Bir de neredeydir o? Arkadaşlar, bir de Bee'lerin kostümü çıktı. Bea, baş düşman Bea çıktı. Bir de Neko Bea çıkmıştı.
Ben ilk önce Nekobi'yi gördüğümde altın Nekobi çıktı sanmıştım. Ama Nekobi çıktı. Sonradan hatırladım. Nekobi'yi açtıktan sonra altın Nekobi'yi açabiliyorsunuz. Ve gelin sizlerle birlikte ilk defa Nekobi'yi deneyeceğim. Sonra da baş düşman B'yi oynayayım. Sonra da sizlerle birlikte biraz dükkanda gezinelim. Arkadaşlar benim 123 tane elmasım var. Bunları harcamamaya çalışıyorum. Benim burada... Ay pardon, yanlış yere girdim. Benim tam da şurada bir tane daha hesabım var. Hemen şu ayarlara giriyorum. Ve alta iniyorum. Çıkış yapa basıyorum. Ve oradan diğer hesabıma geçiş yapıyorum. Şimdilik fazla uzatmadan videomuza devam edelim. Ve Nekobi ile savaşımıza başlayalım. Evet, şu anda Nekobi ile savaşımıza başladık. Arkadaşlar ben burayı bayağı çok hatırladım. Bayağı bunu gördüğümde bayağı eskilere döndüm. O fotoğrafı gördüğümde. Çünkü o zaman Buzz gelmişti.
Be cool.
Ve oynayalım. İlk defa oynuyorum şu anda Nekobi ile. Benim kardeşimin en sevdiği karakter Daryl. Benim ise en sevdiğim karakter Edgar. Kardeşim de Daryl seviyor. Arkadaşlar bana bayağı zor kişiler geliyor. Aşamalı da hiç kazanamıyorum resmen. Birazdan sizlerle birlikte bütün aşamalı oynayabilirim. Eğer vaktimiz yeterse. Tabii baş düşman değil oynayacağız. Başka Edgar'la oynayacağız. Sandy ile oynayacağız. Leon'la, Crow'la. Yani sizlere sevdiğim karakterlerle nasıl oynadığımı göstereceğim. Sonra sizlerle birlikte bakalım başka karakterlere bakalım. Hangi karakterlerle oynayabiliriz? Aga be, gol yedim. B'yi seçmeseydim şu anda Daryl'ı öldürmüştüm ama sıkıntı yok, bir şey olmaz. B'yle kötü oynadığım zaten gözüküyor. Çok kötü oynuyorum B'yle. Ve hemen şöyle aksesuarımıza bakalım. Daryl ölmedi. Daryl ölsene. Öldürdü bizimkisi. Bakalım çalılarda birisi olabilir. Sprout geliyor. Arkadaşlar bende de Sprout var. Gizemlilerin bitmesine az kaldı. Bende şeyler bitti. Destansılar Mandy çıktı diye Mandy de bitti. Yani Mandy çıktığına göre demek ki tüm destansılar da bitti. Ve sonra destansılarım bitti. Süper enderlerim bitti ve enderlerim bitti. 15.000 kupa oldum. Yani ama bayağı eskiden olmuştum 15.000 kupa. 16.000 kupa olmaya çalışıyorum. 20.000 kupaya geldiğimde efsanevi Star Drop açılışını yapacağım size. Arkadaşlar mega kutular gelmişti.
Mega kutulara bakacağım. Arkadaşlar ben Bea'yi bayağı hiç sevmiyorum. Lily yeni gelmişti. Orada Lily ile nasıl oynadığını da bilmiyordum. Arkadaşlar ya bizimkiler çok bot. Hiç oynayamıyorlar. Yapamadım ya. Nasıl olmuyor? Karşıda Ahmet var ama benim kardeşim değil. Sprout benim kardeşim de yok. Ve maç bitmedi. Uzatmalara geçtik. Arkadaşlarımıza bakalım. Bu öldü. Gel pas gel pas gel pas gel. Pas gel kal pas gel. Kal pas gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Pas verseydin şu anda biz kazanmıştık. Niye yaptın öyle bir hareket? Sonra bak Lily bizde olmasaydı Lily'nin yerine başka bir karakter olsaydı şu anda biz kaybetmiştik. Sen de olmasaydın biz kazanmıştık. Sonra Carl'ın yerine kardeşim olsaydı kazanmıştık. Bana hep pas veriyor çünkü. İyi oynuyorum diye bana pas veriyor. Ve ilk maçımızı bitirdik. Hemen gelelim Star Drop'u açalım. İnşallah efsanevi çıkar. Aga be. Benim kardeşim rastgele bir şekilde taktik buldu. Onunla bir defa destansı ya da destansı ya da gizemli çıkardı diye hep o taktiği kullanmaya çalışıyordu. Ve gelin bir tane de aşamalı oynayalım. Arkadaşlar elmas olduğumda şey oldu. Direkten iki tur oynamamıza karar veriyorlar. Bir tane karakter yasaklayacağız. Arkadaşlar ben Edgar'ı çok seviyorum ve Edgar'la oynamayı çok seviyorum. Ama hep Edgar'ı yasakladıkları için ondan oynayamıyorum Edgar'la. Direkt ben karakter yasaklıyorum saçma yere. Edgar'ı yasaklamıyorum. Aga be ben bu tur Leon'u seçecektim ama bir şey olmaz. Edgar'ı seçerim. Sen Edgar'ı da yasaklarsa bir şey olmaz. Sen diye seçerim. Ama sen de yasaklanırsa oyundan çıkarım. Ve Edgar yasaklanmadı. Ben Edgar'ı seçeceğim. Arkadaşlar bu zamanlar Edgar'ı hiç fazla yasaklamıyorlar. Şu anda Bibi yasaklandı, Tick yasaklandı, Dynamike, Nani, Max ve Leon. Arkadaşlar Max'i niye yasakladılar? Zaten Max'i kimse seçmiyor ya. Aa, ben konuşursam valla beni seçme falan demiş, ben görmedim. Böyle Spike'ı falan seçemiyorum arkadaşlar. Benim ta Mandy'ye kadar, Mandy ve Colette'e kadar karakterlerim var. Arkadaşlar Melody çok şeyi sevmesin ya. Seçmesin. Başka bir karakter seçsin. 9 seviye istemiyorum ben. Bizim takımda 9 seviye var. 11'i seçsin. 11'i seçsin. Hayır ya, niye seçtin? 11 seviyeli Shelly'yi seçsene. İlla hiper şarjı yok diye seçmedim değil mi? Ama güçlü oluruz. Baksana adamlar 10, 11, 11.
Hele bize gelenlere bak. İki de Nita varmış bizde arkadaş. Arkadaşlar belki ben gelir kendime mikrofon alabilirim. Ama şöyle kıyafetimize takılan böyle şey yapan ağzımıza takıyoruz, sonra oradan konuşuyoruz. Hani normal mikrofon değil yani. Elimize alıp böyle şarkı söylediğimiz değil. Adamlara satın bir kaldı.
This is so lame. Leave me alone.
Hemen şöyle Cordelius alalım mı? Alır mıyım? Alamadım. Ben bu zamanlar var ya eskiden çok güzel bir Edgar'la oynadım. Ama bu zamanlar bayağı çöktüm Edgar'la. Şu anda Sandy ile başladım ama Sandy ile Edgar'da takılıyorum işte. Ama en fazla en iyi Edgar'la oynuyorum. Niye Edgar'ı seviyorum? Can veriyor. Edgar sevenler bir yoruma çöksün arkadaşlar. Ay. Evet, tamam. Aldım mı? Alır mıyım? Alamadım ya. Şu Cordelius çok gıcık bir karakter ya. Bir alamıyoruz ya.
I could do this if I wanted to.
Ah. Hayır. Hayır hayır hayır. Melody, Melody, Melody ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Arkadaşlar
Back on the grind. Back on the grind.
Allah şu Bo var ya. Şu Cordelius var ya. Gıcık veriyorlar bana. Aldım.
Wow.
Cordelius alayım. Gel Cordelius, gel gel gel. Aldım Cordelius'u. Gel pas gel pas gel. Atar mıyım? Aldım onu. Attım mı? Attım be. Büyük bir şekilde gol attım.
This is so lame.
Hemen özel gücümüz olsun, hiper şarjımı açacağım. Hiper şarjımı açarsan öleceksin. Canımın az olmasına rağmen niye açıyorsun acaba?
Get away from me.
Attım hadi. Ah be. Gidemedim ya. Bug'a girdim orada. Hayır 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 hayır. Alma beni, alma beni, alma beni. Alma beni ya. Allah Allah. Arkadaşlar böyle ben kendime mikrofon almaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi biraz bekleseniz videoyu durduracağım. Bekleyin arkadaşlar birazcık.